Merhabalar, ben Azaflı Hukuk'tan Avukat Beyza. Bugün sizlere yıllık izin hususundan bahsedeceğim. Öncelikle yıllık izin nedir? Yıllık izin anayasayla güvence altına alınan dinlenme hakkının bir görünümü olan ve işçilerin fiziksel ve psikolojik sağlıklarının korunması için işçilere tanınan bir dinlenme süresidir. Bu husus İş Kanunu elli üçüncü maddesinde düzenlenmiştir. Ayrıca elli üçüncü maddenin devamında kişinin yıllık izin hakkından vazgeçemeyeceği hüküm altına alınmıştır. Dolayısıyla taraflar anlaşarak yıllık izin hakkından vazgeçemeyeceği gibi yıllık izin hakkının yerine de ücret e, alma hususunda da herhangi bir anlaşma yapamayacaklardır. E, bununla birlikte yıllık ücretli izne nasıl hak kazanılır konusunda değineceksek bu hususta elli üçüncü maddede şu şekilde yer almakta. İş yerinde işe başladığı günden itibaren deneme süresi de içinde olmak üzere en az bir yıl çalışması olan işçilere yıllık ücretli izin verilir hükmü amirdir. Bu hüküm doğrultusunda İşçinin yıllık ücretli izne hak kazanabilmesi için iş yerinde en az bir yıl çalışması gerekmekte olduğu açıkça belirtilmiştir. E, fakat şuna da değinmek istiyorum. Burada işçinin aynı iş yerinde çalışması şartı aranmamakta. E, işverenin birden fazla iş yerinde çalışması halinde de bu sürelerin toplanacağı belirtilmiştir. Ayrıca e, bu bir yıllık çalışmanın e, hesaplanmasında yalnızca fiilen çalışılan süreler değil, aynı zamanda çalışılmış gibi sayılan haller de dahil edilmektedir. Fiilen çalışılmış sayılan haller dışında diğer hallere bakacak olursak, çalışılmış gibi sayılan hallerden uğradığı kaza veya tutulduğu hastalıktan ötürü işine gidemediği günler, kadın işçilerin doğumdan önce ve sonra çalıştırılmadıkları günler, İş Kanunu altmış altıncı maddesine göre işçinin günlük çalışma süresinden sayılan zamanlar, hafta tatili, ulusal bayram ve genel tatil günleri gibi sürelerde bir yılın hesaplanmasına dikkate alınacaktır. Bunun dışında yıllık ücretli izin süreleri işçinin hizmet sürelerinin uzunluğu ve yaş esas, esasına göre belirlenmektedir. Bu da işçinin bir ila beş yıl arasındaki çalışmasına karşılık on dört günden az olmamak üzere, beş yıldan çalışma süresi beş yıldan fazla ise on beş, beş yıldan fazla on beş yıldan az ise yirmi günden az olmamak üzere, çalışma süresi on beş yıl ve daha fazla ise yirmi altı günden az olmamak üzere verilmesi gerekmektedir. Bunun dışında genç işçiler ve yaşı bir elli yaş üzerinde olan işçiler için de işçinin sağlığının korunması adına yine yirmi günden az verilmemesi gerektiği hükme bağlanmıştır. Peki bu yıllık izin süreleri nasıl ve ne zaman kullanılır hususuna değinelim. Bu hususta aynı şekilde İş Kanunu ve yıllık ücretli izin yönetmeliğinde hüküm altına alınmıştır. Şöyle ki e, kural olarak iş, işveren tarafından yıllık izin, yıllık izinler bölünemez. Yani kişi hak kazandığı yıllık ücretli izni tam bir bütün halinde, kül halinde kullanmalıdır. Bu husus e, işveren tarafından bölünmesi suretiyle kullandırılamaz. Ancak e, tarafların anlaşması halinde e, bir bölümü en az on günden aşağı olmamak şartıyla yıllık izin bölümler halinde kullandırılabilmesi mümkündür. Bunun dışında belirtmek gerekir ki yıllık izin her ne kadar işçi yıllık izin hak kazanmış ise de yıllık izin tarihini kendisini belirleyebilmesi her zaman mümkün olamamakta.
Çünkü yıllık izin tarihinin belirlenmesi işverenin yönetim kapsamı hakkı, yönetim hakkı kapsamındadır. Bu itibarla da işveren işin yoğunluğuna göre, işteki duruma göre ve işçinin de aynı şekilde taleplerini dikkate alarak tarihi işveren tarafından belirlenmektedir. Bundan dolayı kişi her ne kadar iş yıllık izne hak kazanmış ise de istediği tarihte yıllık izne çıkması mümkün olamamakta. Bununla birlikte işçinin yıllık izni hak kazandığı yılı izleyen yıl içinde kullanılması esastır. Ancak kimi zamanlar işçi bazı bir takım sebeplerden dolayı kullandığı, hak kazandığı yıllık izni izleyen yılda kullanamamakta ya da bir kısmını kullanmakta, bir kısmını kullanamamakta. Peki bu durumda kullanılmayan yıllık izinler ne olacak sorusuna değineceksek, kişi kullanamadığı yıllık izinlerini bir sonraki yıla devredilmekte ve herhangi bir hak kaybı yaşamamaktadır. Kullanmadığı yıllık izinlerini toplu bir şekilde önümüzdeki yıllarda kullanabilmesi mümkündür. Son olarak iş akdi devam ederken yıllık izin yerine para verilemeyeceğini söylemiştik. Ancak iş akdinin işçi hak ettiği yıllık izni kullanmadan sona ermesi halinde yıllık izin yerine yıllık izin ücreti alacağı verilmesi gerekmektedir. Dolayısıyla iş akdinin sona ermesiyle yıllık ücretli yıllık izin yıllık ücretli izin, izin alacağına dönüşmektedir. Bu kapsamda da işçinin son ücreti dikkate alınarak kişiye ödeme yapılması gerekmektedir. Burada iş akdinin sonlandırılmasına ilişkin olarak da bir parantez açmak istiyorum. İş akdinin nasıl sonlandığına bakılmaksızın işçi hak kazanmış olduğu yıllık izin ücretini işverenden talep edebilmektedir. Dolayısıyla iş akdi ya ister işveren tarafından ister işçi tarafından sonlandırılsın, haklı veya haklı nedenle sonlandırılsın, herhangi bir sebeple sonlandırılması, sonlandırıldığı takdirde de işçi bu hak kazanmış olduğu yıllık izin ücretini talep edebilecektir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorunlarınız olursa her zaman cevaplandırırız.